Hey hey, nasılsınız? Şöyle. Video çekile beni. Alacağım. Dur. Tut, yan çek. Yan çek. Bir anayı göremedim bu sefer. Tamam. Şimdi var ya, bu direğe her gün oğul saracak. Bu ananın kokusu ha, bu ananın kokusu.
Koku geldi ya. Var mıydı ama işte o var.
Ana var tabi. Anasız olur mu?
Bir şey demiyorum. Buraya kondu mu acaba?
Tabi buraya sardı da. Dur şimdi. Şurada arı azaldı. Bir tane şey nerede? Benim götürdüğüm. Mavi kutu. Dur.
Bunun içinde yaratmadığın şeyler var.
Ha?
Ramkalar var. Dört tane.
Tamam, şimdi bak bunu da koyuyorum, yalatmadım. Evet. Bak hepsi gelecek buraya. Güzel dört ramka full olur bu. Şimdi ben şuradan bir anayı görebilsem. Bir anayı görebilsem var ya.
Bir şey de kalmadı şu.
Hı?
Şuralarda.
Yok. Ana burada olursa Çetin, yine hepsi toplanacak. Anladın mı?
Yani.
Şimdi bunu böyle geri çekeceğim biraz. Tamam mı? Aha.
Bırak şimdi bu, bu oraya da toplananlar buraya gelecek şimdi.
Tabii. Şimdi
Şimdi bunun bunu buna bir bak bu.
dur, şimdi bunun torbasını bir örteceğim.
Torba getirmedim.
Tamam mı? Dur, torba getireyim. Ne? Şunu da halletmedim. Buraya gel.
Yani Murat, analık yapmak için uğraşıyordun. Bir sürü analık oldu.
Bu da girmiş artık. Bir şey kalmamış.
Hı hı.
Ama bunu niye, buna niye doğradır? Buna da girmiş bak.
Ya şimdi bunun şeyine bakacağız.
Buna da bir ramka falan girmiştir rahat.
Ee, şimdi bu niye böyle? Ben anlamadım. Ya tamam girsin böyle. Bunu böyle bırakalım. Tamam mı?
Tamam, yan taraf oraya giriyor zaten.
Ha buradan.
Bir açsana kapağı içinde.
Oo dolu.
Tamam, iki.
Aha ana burada.
Orada mı?
Aha gördüm. Gördüm gördüm.
Tamam.
Anayı gördüm. Tamam. O bunu bırak.
Tamam, kapat onu.
Şimdi. Şimdi bir kovan alıp oraya ineceğiz.
Kovan getirdim, orada dur.
Ha, sen şimdi bunu al. Bir tane kovan getirdim mi?
Plastik. Ya orada yalatmamışım, içinde var. Dört tane ramka vardı, yalatılmamış.
Bir alalım tamam, bu böyle dur.
Onu bırak öyle. Gel bunu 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 nasıl şekil vereceğiz?
Ondan alamaz. Şimdi buna geliyor.
İşte bu içeriği doğradı mı acaba?
Bilmiyoruz ki.
Böyle bıraksak mı Murat?
Yok.
Çünkü bunun önünü alamazsın ki şimdi.
Aynı o şey gibi yapacağım. Ya bu yeni peteğim ya.
Kapatacak mısın?
Yok açacağım. Ya bu sabah götürdüm bunu ya. Bu yeni döllenmişti ana. Hopa'dan götürdüm. Şimdi tamam mı? Bak şimdi. Ben şimdi ne yapıyorum?
Belki denk gelir. Kaldır oradan.
Ha. Evet. Sen de oradan bak. Şimdi şöyle. Ağzını aç. Ama hep pislik.
Bir silkeledim ama.
Evet. Bunu şöyle götürüyorum. Oha. Şimdi.
Yan arka tarafından al Murat. Dökme.
Oo, burayı da sarmış ha.
Arka taraftan al diyorum da sana. Boşuna demiyorum.
Dur şimdi dur. Şöyle. Şuradan geleceğim. Başlayacağım. Bak. Bak orada. Tamam, videoyu sonlandır. Böyle bir oldu aldık.